Bazıları sallar, Fotospor habercilik yapar. Fotospor'un yazdıkları önce insanları rahatsız eder. Hatta sosyal medya üzerindeki botlarını Fotospor'un üzerine salar. Ancak Fotospor'un yazdığı gerçeklerin, geç de olsa, ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Fotospor on beş Temmuz'da, Mourinho'nun eli bir türlü telefona gitmiyor. Ali Koç da olmasa. Başlıklı bir haber yaptı. Hem de bu haberi sosyal medyada, Mourinho, Duran'ı aradı, Brown'ı aradı, haberleri çıktığı zamanlarda girdi. O haberde Portekizli teknik direktörün bu sezon transfer edilen Jhon Duran'ı, Archie Brown ya da Semedo'yu aramadığı ortaya çıktı. Ortaya çıkaran ise bizzat teknik direktör Mourinho oldu. Feyenoord maçından sonra şu açıklamayı yaptı. Transfer döneminde sadece Skriniar'la görüştüm. Başka kimseyle görüşmedim. Aslında Portekizli teknik adam Ocak ayında transfer edilen Ognjen Mimovic ile Diego Carlos'u da Feyenoord maçı için U E F A'ya bildirmemesi de Fotospor'un transferleri Mourinho belirlemiyor iddiasının altının ne kadar dolu olduğunun kanıtı olarak görülebilir.